B T C Haber T V'den selamlar. Milyonlarca insan internetin güncel versiyonu olan Web ikiyi kullanıyor olsa da dezavantajları da yok değil. Veri sahipliliği, sansür ve güvenlik sorunları interneti rahatsız etmeye devam ederek Web üçün yeni ve geliştirilmiş bir sürümünün oluşturulmasını teşvik ediyor. Geleceğin bu interneti blockchain, yapay zeka ve artırılmış gerçeklik gibi teknolojileri birleştirmeyi amaçlıyor. Temel olarak ideal bir Web üç, veri sahipliliği ve gizlilik gibi avantajlar sunmalıdır. Web üç, Web ikinin geliştirilmiş bir sürümü olarak tanıtılır. Ancak tam olarak nedir ve daha iyi midir? Web bir, etkin içerik tüketimi ve kolay iletişim. Kısmen akıllı telefonların ve mobil internet erişiminin patlamasıyla şekillenen Web iki, kullanıcıların kendi içeriklerini tüketmelerine ve oluşturmalarına izin verdi. Şimdi Web üç olarak bilinen geleceğin yeni bir web konsepti doğdu. İnternetteki bu son güncelleme kullanıcıların içerik ve verileri yalnızca tüketmesine ve oluşturmasına değil, aynı zamanda bunlara sahip olmasına da olanak tanıyor. Web'in kısa tarihinden bahsedecek olursak, web yıllar içinde çok sayıda değişiklik görmüş olsa da iki ana aşaması Web bir ve Web iki olarak sınıflandırılabilir. Web bir orijinal internettir. Bilgileri çevrim içi olarak görüntüleyen, o zamanlar web'in biçimlendirme dili olan statik H T M L sayfalarından oluşuyordu. bin dokuz yüz doksanların sonlarında veri tabanları, sunucu tarafı işleme, formlar ve sosyal medya topluca Web iki olarak bilinen daha etkileşimli bir internet oluşturdu. Web ikinin mevcut sorunlarına bakarsak Web üç interneti kullanıcılar için iyileştirmenin bir sonraki mantıklı adımıdır. Web üç, blockchain, sanal gerçeklik, nesnelerin interneti ve açık kaynaklı yazılım gibi eşler arası teknolojilerden yararlanarak büyük Web iki şirketlerinin sahip olduğu gücü azaltmayı hedefliyor. Web iki sorunun kökünü yani merkezileşmeyi ele almak amaçlandığından yerelleşme doğal olarak Web üçün başarısı için kritik bir faktör. Web üçün potansiyel faydalarından bahsedelim. Daha fazla veri güvenliği, gerçek veri sahipliği ve gerçeklik kontrolleri. Merkezi bir otorite olmadan kullanıcılar haksız sansüre tabi tutulamaz. Aynı zamanda Web üç, Selefi gibi blockchain teknolojisinden sonra ortaya çıkan teknolojileri kullanmaya devam ediyor. Örneğin sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik ve yapay zeka çevrim içi iletişimi iyileştirmek için Web üç uygulamalarına dijital ögeler ekleyebilir. Sonuca gelecek olursak, Web ikiye karşı Web üç, asırlık merkezi ve merkezi olmayan tartışmanın bir varyasyonu olarak düşünülebilir. Web üç henüz gerçekleşmediğinden Web ikiye sözde üstünlüğü tartışmaya açık. Bununla birlikte merkezi olmayan altyapısıyla Web üç potansiyel olarak Web ikide gördüğümüz verilerle ilgili skandalların üstesinden gelebilir ve kontrolü kullanıcılara geri verebilir. Daha fazlası için B T C Haber T V'yi takip edebilirsiniz.